Gelin gelin. Bugün meclisimizin kuruluşunun 100. yılı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara ve ülkemiz insanlarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı. Evet, bu yıl koronavirüs nedeniyle maalesef alanlarda kutlama yapamıyoruz. Lakin biz Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi olarak ve bütün şubeler olarak Ataya saygı duruşunda bugün mutlaka olmamız gerekiyordu. Böyle bir kararımız vardı. Türkiye genelinde ortak olarak saat 14'te 2'de bugün olarak bütün her yerde anıtlara çiçek koyarak saygı duruşunda bulunduk. Ve bu akşam saat 21'de herkes evinin balkonlarından, pencerelerinden evlerimizi süsleyerek, bulunduğumuz ortamları süsleyerek ulusal bayramımız olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayacağız ve hep bir ağızdan İstiklal Marşımızı, Ulusal Marşımızı okuyacağız. Bu anlamda herkesi duyarlı olmaya çağırıyoruz. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bayramlarımıza, bayrağımıza, atamıza, toprağımıza, vatanımıza olan bağlılığımızı göstermek anlamında yine alanlarda, yine buradaydık ve herkesi evde kalmaya davet ediyor. Evde kalın ama bayramınızı kutlayın diyoruz. Evde kalın, balkonlarınızda kalın, bayrağınızla hep bir ağızdan İstiklal Marşımızı okuyalım diyoruz.
Allah'ın ayetiyle bir ilgisi yok.
Bir tane maskeyi şöyle çekelim ya, bir şey olmaz. Bir dakika, saygı duruşu. Evet.